Hepinize merhabalar, ben Bernis. Bugün önümüzdeki bir aylık süreç için yeni aya girmemiz sebebiyle elementler bazında aşk hayatı açılımları yapacağım. İlk elementim olarak ateş elementi olan Koç, Aslan ve Yay burçlarına niyetle destemi karıştırıyorum. Aşk hayatımda beni neler bekliyor, neler neler olacak, bu enerjiler nasıl olacak diye niyet ederek destemi karıştırıyorum. Kolektif bilince gelecek ve de e, videomu tabii ki izleyip takip edip etkileşimde bulunan kişilere niyetle destemi karıştırdım ve kestim. Bakalım bu ay Aralık ayında e, Koç, Aslan ve Yay burçlarının aşk hayatında neler bekliyor? Şimdi e, umutsuz bir şekilde aşk hayatıyla ilgili e, böyle karamsar bir tablo var burada. Bir gönül verilmiş olan, sevilmiş olan, e, kalpte olan birisi var, aklınızda birisi var. Fakat bu kişiyle işler istediğiniz gibi e, yolunda gitmemiş olsa gerek. Çünkü e, barışmak veya yeniden e, bir arada olmakla ilgili ümidiniz de yok gibi görünüyor. Fakat işte e, bu ayda sevgili Koç, Aslan ve Yay burçları sizi çok mutlu edecek olan bir gelişme olacak diyor. Ee, sizin kafanızda bazı ikilemler var. Hani e, yani bu ilişki benim için iyi mi değil mi, tekrardan başlaması iyi mi değil mi bilmiyorum ama kalbim de hala orada diye düşünüyorsunuz. E, bu arada e, partnerinizin de e, ateş elementi olma olasılığı yüksek. Aklınızdaki kişinin de ateş elementi olma olasılığı yüksek. E, ve şimdi önümüzdeki ayın, yani bu ayın ilk haftalarında özellikle sekizli vakitlerde e, birlikte olacağınız, e, iletişim içerisinde olup da bir yani buluşma ve görüşmeye gerçekleştireceğiniz bir durum var. Ama bu direkt ilişkiyi başlatma anlamında değil. İlk başta sadece bir araya gelip konuşmak veya işte iki tarafında birbirine karşı ilişkiyle ilgili veya kendileriyle ilgili duygularını, düşüncelerini anlatması gibi bir durum var. Aranızdaki çekim çok kuvvetli ve karşı taraftan, aklınızdaki kişi tarafından size, onun tarafından bu konuşmanın sonucunda yani size yeniden bir e, ilişkiyi başlatma e, teklifi geliyor. İlişkiyi yeniden canlandıralım veya e, bir ilişkiye girilmemişse de bir ilişkiye başlamak adına e, teklifi geliyor e, ve iletişim kanallarınız çokça açık olacak. Çok sık iletişim halinde bulunacaksınız diyor. E, daha önceden ilişkinin bitme sebebi üçüncü kişilermiş. Laf, söz veya başka birilerinin, kötü niyetli birilerinin ilişkinizi bozmak istemesiyle ilgili bilgiler var burada. Fakat bu kişilerin kim olduğu veya bu konuların neler olduğu da aranızda oturulup konuşulacak diyor.
E, size karşı oldukça e, böyle naif duygularla gelen birisi var karşımızda. E, sizin de ona karşı sevginiz olduğunu da çok iyi biliyor. E, ve e, ilişkiden kaçan, biraz çocuk ruhlu, birazcık sorun, yani ilişkinin sorumluluğundan kaçan biri olmasına rağmen bu yola bir adım atacak ve de e, sizinle birlikte hatta bir seyahat planı yapması gibi bir durum söz konusu olabilir. Ayın ikinci, üçüncü haftalarında e, birlikte bir yere gideceğiniz veya bir lokasyon değişikliği yapacağınız bir durum var. Bunun teklifini yapıyor. Hatta yurt dışı dahi olabilir bu. E, son haftalarda yurt dışı seyahatiniz görünüyor. Evet. Belki yeni yıl için e, yapılacak olan bir seyahat olabilir. E, oldukça keyifli geçecek fakat e, ilişkinin e, gidişatında sizi kaygılandıran, e, devam etmesiyle ilgili, yani ya bir sorun olursa ya biterse ya bozulursa diye durup dururken yaşadığınız bir endişe, karamsarlık duygusu, enerjisi ilişkinizi zedeleyebilir. Buna karşı uyarılar verdi kartlar. Kartlar. E, diyor ki bu zamana kadar bu kişiyle ilgili gerek ilk zamanlarda gerek platonikken belki tanıştık, tanışmadan önce veya arada iletişim, flörtleşme yokkenden beri e, hem maddi hem manevi e, emek vermişsiniz ve artık bunun tadını çıkartma zamanınız geldi diyor. Ve ayın son haftasında da e, birlikte bir yaşam stilini kurmakla ilgili, yani aynı çatı altında yaşamak ya ortak bir yaşam alanı kurmakla ilgili e, maddi konular eğer el verirse bir düzen içerisine girme konusunda anlaşacaksınız diyor kartlar. Sevgili Koç, Aslan, Yay burçları, Aralık ayı sizin için yeni başlangıçlar, e, güzel bir e, ilişki başlangıcı ve birlikte güzel gelecek planları yapacağınız bir dönem olacak dedi. E, umarım her şey buradaki gibi güzel gider. E, özel açılımlar yaptırmak isterseniz de bana D M'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.